Sevgili arkadaşlar, borsanın en dinamik, en faydalı ve en az takipçili YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Sizlerle bu videoda endeksimizin hem temel hem de teknik olarak analizini yapacağız. Topyekün bir analiz yapmaya çalışacağız arkadaşlar ve önümüzdeki senaryolar neler olabilir? Ee, büyük yatırımcı, yabancı yatırımcı acaba şu an bizim ülkemizde kalmak ister mi? Gibi soruların arkadaşlar cevabını bulmaya çalışacağız. İlk önce sizlere e, bugünkü haber akışlarından bahsetmek istiyorum ki temel anlamda bir bilgimiz olsun. Bugünkü düşüşün sebebi aslında e, ne temel ne de teknikti, topyekün bir satış durumunda olmamızdı. Hem tekniğin hem de temelin negatif olmasından dolayı arkadaşlar e, bu, bu şekilde sert düşüşler geldi. Birazdan e, teknik analizi yorumlayacağız. Bugün arkadaşlar son dakika olarak Fransa Ermenistan'a askeri teçhizat gönderme kararı aldı. Bu ne kadar bizi ilgilendirmiyor gibi dursa da aslında Ermenistan'ı Azerbaycan tarafında elini daha da kuvvetlendirmek için yapılan bir e, strateji uyguluyorlar. Bu da elbette ki arkadaşlar bizim kardeş ülkemizi e, ile olan bağlarımızdan dolayı bizleri de etkiliyor. Bu global anlamda bir aslında e, açık tehdit anlamına geliyor. Bu da elbette ki bizleri etkiliyor. Tamam, e, bu hani belki temel olarak pek etkilediğini düşünmüyor olabiliriz. Peki şu haber var arkadaşlar. Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait SİHA'lar Y P G P K K'nın Suriye'deki karargahını vurdu arkadaşlar. Ellerine sağlık diyorum. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bugün oldukça sert ve oldukça kararlı e, açıklamaları vardı. Bugün Irak ve Suriye'deki P K K, e, P K K'ya ait olan bütün hedefler meşru hedefimizdir ve topyekün, topyekün bunlar bizim hedefimizdir dedi arkadaşlar. Açık hedefimizdir dedi. Ve şu cümlesi e, bir miktar aslında e, önemli olabilir. Üçüncü tarafların bu tesislerden uzak durmasını tavsiye ediyoruz. Bu cümle arkadaşlar aslında baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'ne bir gözdağı verme e, cümlesi olarak ben yorumladım. Çünkü biliyorsunuz ki e, bazı ülkelerin bazı ülkeler arkasında oluyor ve buradaki üçüncü taraflardan en önemlisi de Amerika Birleşik Devletleri e, açık bir gözdağı verdiğini düşünüyorum. E, bu açıklamayı yaptı arkadaşlar. İki tane önemli açıklamalar vardı Hakan Fidan e, ve bugün arkadaşlar bu karargahın vurulması da elbette ki bir kaos ortamı, elbette ki bir sınır dışı, sınır ötesi operasyonun başlayabileceğini, en azından karadan e, başlayabileceğini e, akıllara getirdi. Daha sonra bir tane de e, önemli haber vardı arkadaşlar. Bu ne kadar e, çok böyle borsamızla alakalı olacağını düşünmesek de bence borsamızla alakalı olduğunu düşünmekteyim temel olarak. Pakistan hükümeti bu yıl ülkede gerçekleşen yirmi dört intihar saldırısından on dördünün Afganlar tarafından gerçekleştiğini açıkladı.
Bu nedenle Pakistan'daki, Pakistan'daki bir nokta yetmiş üç milyon Afgan vatandaşı da dahil olmak üzere tüm yasa dışı göçmenlerin ülkeyi terk etmelerini istedi. Ülkeyi terk etmeyenler sınır dışı edilecektir dedi. Pakistan hükümeti adına arkadaşlar çok cesurca bir karar, çok kuvvetli bir karar. Fakat bunun biliyorsunuz ki bizi ilgilendiren tarafı da var. Çünkü bizim ülkemiz öyle bir stratejik konumda ki Afrika'da birisi mızrak atsa bizim e, gelir göğsümüze batar arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bir nokta yetmiş üç milyon Afgan vatandaşı da dahil olmak üzere diyor arkadaşlar. Bunun iddia ediyorum yüzde ellisi bizim ülkemize e, gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni yeni ekonomi politikamız e, meyvelerini vermeye başlamışken, henüz e, tam olarak vermiyor elbette, hemen olacak şeyler değil ama henüz sistemimiz böyle oturmuşken, henüz e, faiz artırımları başlamışken, henüz böyle e, güzel pozitif e, raporlar e, bazı kurumlardan gelirken arkadaşlar, ülkemiz e, yeni oluşabilecek bir göç dalgasını, bu gibi bir göç dalgasını arkadaşlar kaldırmakta zorluk çekebilir diye düşünüyorum. Bu da hem nüfus bakımından hem e, iş gücü bakımından hem de yani dolaylı olarak ekonomi bakımından bizleri negatif etkileyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bunun için önlemler alınır diye düşünüyorum. Çünkü ülkemizin hem bağımsızlığını hem de e, ekonomi anlamda e, zora sokmak e, açısından bir konu olduğunu düşünüyorum bu mülteci konusunun. E, bence başta gelen önemli konulardan olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi iki üç tane böyle önemli başlıklar vardı. Ben de bugün oturdum düşündüm. Örnek veriyorum, ben milyar dolarlık bir Amerika'da örnek veriyorum bir fon yöneticisiyim ve e, paramı Türk borsasına soktum. E, bir kısmını soktum işte, e, örnek veriyorum on milyar dolarını <coughs> özür diliyorum soktum. Bu şekilde E, sert siyasi, siyasi ve askeri haber akışlarının olduğu bir konjonktürde acaba dedim paramı tutmak ister miydim? Gözlerimi kapattım, hayal ettim arkadaşlar. E, ve büyük ihtimalle e, tutmak istemezdim sonucuna vardım. Çünkü arkadaşlar e, riskli varlıklarda, e, özür dilerim, riskli e, ülkelerde e, insanlar, e, yabancı ve büyük para sahipleri, para babaları paralarını elbette ki tutmak istemezler. Ha şu ana kadar e, tutmak istemelerinin sebebi vardı elbette ki, çünkü borsamız ucuzdu. Fakat şu an için arkadaşlar e, bu son gelişen haber akışlarından sonra e, yabancı yatırımcıların e, satış yapması e, gayet doğal karşılıyorum açıkçası. E, bu haber akışları gelmeden önce de teknik analize bir göz atmıştım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ben aslında bugün sekiz bin dört yüzlere buradaki ilk temasımızda yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünmüştüm. iki saatlik grafikteyim. Bakın burada bir mum bıraktık.
İğne bıraktık, iğne attık. Buradan sonra alıcıların gelmeye başladığını gördük ve sekiz bin dört yüz seksen ikiye kadar yükselişler geldi. Daha sonra arkadaşlar bu, e, P K K leşlerinin hedefini, e, vurma haberinden sonra, e, burada arkadaşlar düşüşler bir miktar daha derinleşti ve arkadaşlar, e, teknikte şu an için, e, negatife döndü. Neden? Hemen açıklıyorum. Bakın ben, ben sizlere bir yükseliş trendinden bahsetmiştim. Neydi bu yükseliş trendi? Bakın burada birinci dip, ikinci dip ve sayısız dipten sonra burada arkadaşlar trend kırıldıktan sonra arkadaşlar düşüşlerin, e, geldiğini görmekteyiz. Dediğim gibi bu sert, e, haber akışları olmasaydı sekiz bin dört yüze ilk temasımızdan sonra en azından bakın en azından on ay için sekiz bin beş yüz kırk bölgelerine kadar ben atakların devam edebileceğini düşünüyordum. Ve arkadaşlar açıkçası, e, bu, e, düşüncemden dolayı bugün Türk Hava Yolları'nda bir pozisyon açtım. E, iki yüz kırk dört bölgesinden ve, e, iki yüz otuz sekiz, e, bölgesinden stop oldum arkadaşlar. Çünkü yemedi. E, sert hareketler vardı ve ben de bu sert hareketlerin devam edebileceğini düşündüğümden dolayı yüzde iki buçukla stop oldum ve yüzde elli mal yüzde elli nakitle devam ediyor, ediyorum. Zaten stratejimi hepiniz, e, biliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere de bir, e, ön ayak olması, bir fikir olması açısından bunları söylüyorum. E, burada baktığımızda arkadaşlar, e, trendin bozulması ve sekiz bin dört yüz desteğinin aşağı yönü kırılması, e, iki taraftan da negatif bir durum. sekiz bin dört yüze ilk temastan sonra burada bir, e, üzerine kapanış olsaydı, e, bu kadar derinden etkilenmeyecektik. Fakat şu an için arkadaşlar yakın desteklerimize, e, baktığımızda şöyle sekiz bin iki yüz yetmiş yedi bölgesi var. E, yarın bu bölgeye bir temasın gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü en yakın desteğimiz bu bölge. Bu bölgeden sonra bir karar anı, anı olacak aslına baktığımız zaman. Çünkü bir alt desteğimiz bu bölgede arkadaşlar. Bir alt desteğimiz, hatta şöyle bir de not koyalım. Evet. sekiz bin iki yüz bir bölgesi ve sekiz bin yüz doksan bölgeleri bir alt destek bölgemiz arkadaşlar. Aslında burada baktığımız zaman sekiz bin iki yüz yetmiş yedinin o kadar da güçlü bir destek olduğunu görmemekteyiz. E, bu bölge, e, ara destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. E, burada baktığımız sekiz bin yüz doksan ve sekiz bin iki yüz bölgeleri daha majör bir destek olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de indikatörlerimize bakalım. Günlük grafikte indikatörler bizlere ne diyor? Günlük grafiği açtım. Bir problem var sanırım şu an internette.
<clears throat> Biraz bekletiyorum, kusura bakmayın. Evet. Burada baktığımız zaman arkadaşlar R S I indikatörünün bir miktar sat konumuna döndüğünü görmekteyiz. Bakın burada siyah üstel ortalama kırmızı üstel ortalamayı, hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmek için kafasına eğmiş. Burada baktığımızda M A C D'nin, hatta şöyle biraz daha bunu kalınlaştıralım arkadaşlar. Hepimiz daha rahat görelim. Şöyle yaptım, histogram değil. M A C D siyah iki. Burası da kırmızı iki. Evet. Burada baktığımızda arkadaşlar e, geçtiğimiz hafta Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam burada e, mavi üstel ortalama bakın kırmızı yukarı yönlü kesmişti. Fakat şu an için arkadaşlar bir kalıcılık olmadı ve tekrardan mavi negatife dönmek istiyor. Histogramın mavi bölümünde olsak dahi e, bir miktar negatif durum e, M A C D açısından mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. İndikatörler nötr negatif olarak değerlendiriyorum iki indikatörümü. Burada destek bölgelerini tekrar bir hatırlatmakta, e, hatırlatmakta fayda var. sekiz bin yüz doksan ve sekiz bin iki yüz e, majör destek bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgenin aşağısına e, pek sarkacağımızı düşünmüyorum açıkçası kısa vadede. Burada baktığımız zaman da bir üst destek bölgemiz sekiz bin iki yüz yetmiş yedi bölgesi arkadaşlar. Yarın buraya e, yüksek ihtimalle sabah sığ piyasada açılışta temas gelecektir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlere e, hem böyle bir e, haber akışlarını vermek istedim. E, hem de arkadaşlar teknik olarak e, bir analiz yapmak istedim. Yani e, hem teknik analizi hem de temel analizi topyekün şekilde kullanarak bir sonuca varmaya çalıştık. E, anlatacaklarımı oldukça net e, şekilde anlatmaya çalıştım. Kelimelerimi tam olarak e, tane tane seçerek sizlerle e, anlatmaya çalıştım. Ee, yarın umarım hepimiz için güzel bir gün olur. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle, sevgilerimle, saygılarımla.